Merhaba de.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün QNman da var yani benim. Bu arada benim adım QNman XC olacak.
Arkadaşlar ben Evet.
Adımı değiştirdim ben.
Arkadaşlar Gamer oyunda bir yer var biliyorsunuz. İşte onun yeni kanalını açtım bugün.
Ama Gamer oyunda futbol değil adı.
Game.
Bu arada benim ismim de Ayşe Mecaro.
Sen söyleme bence, senin abonen çok.
Aga knockout'ta mısın?
Evet.
Ben de knockout'tayım sayılmıyor.
Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın bunu.
Gösteremeyiz şimdi.
Oha, 105 like almış.
Bakayım. Oha. Evet arkadaşlar ben hangi karakteri seçeyim?
Üzüldüm şu an ben, biliyor musun?
Hangi karakteri seçeyim?
Sen 8 bit seç.
Yok ya da Penny'nin kostümünü alacağım.
8 bit oğlum ya.
Penny'nin tavşan.
Kostümünü mü aldın sen? Evet, kostümler veriliyordu.
Hayır oğlum. Bedava. Bedavaya geldi.
Hazırım. Hazırım.
Aga temizliğe gir, temizlik.
Hayır hayır ya, nakavt hayır.
Daha daha güzel.
Biliyorum.
Hazırım desene.
Tamam dur. Arkadaşlar hemen hazırım diyoruz. Ve başlıyor. Evet. İlk videom kanalımda. Bu arada ismim...
Ben de başladı, sen de başlamadı.
Oğlum bunlar da başladı. Ben de başlamadı arkadaşlar. Ha bende de başladı. Arkadaşlar bu arada ismim Macera Dünyası.
Lan benim internetim yok burada, senin internetin bok gibi.
Zaten izleyenler görüyor ki ismini.
Belki ama nasıl benim kanalımı bulacaklar? Ya. Arkadaşlar öldüm.
Nasıl izleyecekler?
Ya öldüm ya.
Mal beni ya. Abi nasıl onlara sar? Ya oğlum 3 kişi.
Evet.
Mal mısın?
Oğlum ben de vuruyorum. Adamlar kendisi.
Ben 3 kişi tek başına nasıl öldüreyim?
Ben de bir kere olmuştu arkadaşlar ama videoya çekmedim.
Orospu çocuğu.
Öldü mü?
Ben öldüm.
Anın.
Ya. Ya mala bak, orospu çocuğu ya.
Ya. Ya oğlum Colt çok kötü oynuyor ya.
Siktir ya.
Eğlenceliye bastım yanlışlıkla ya. En çok hasar sende bu arada Anıl.
Ne en çok para.
Hasar da sende.
Abi ben de Spike açılıyor.
Arkadaşlar ben de B.
Emz aldım ben.
Ben de o zaman tamam.
Kanka 8 bir çaldım. 8
Güçlendirsene.
Hı?
Güçlendir.
güçlendim de ya.
Param yetmiyor.
<laughs> Para ne alaka? Güç puanı yetmiyor. Ya da altın.
Evet.
Altın yetiyor da.
Altın. Oğlum bunlar da hep açılıyor. Bende açılmıyor ya.
Adamda Frank var oğlum.
Hay ya ben şansımızı. En azından.
Bu arada Frank'i Edgar Frank'i öldürür.
Evet. Ben uzağa atabiliyorum da nereye atıyorum?
Aa! Ananı sikeyim.
Aa, hayır hayır hayır. Öldür öldür öldür.
Nereye sıkıyorsun orospu?
Aa ben dondum ya.
Oo adam oğlum ikimizi tekte öldürdü ya.
Ben buraya şey atıyorum, haberim olsun. Evet.
Hemen özel gücü açalım. Vurdalım, hele şükür öldürdük. Öleceğiz ya. Abi geldi işte, geldi.
Mal mısın oğlum ya?
Niye vurmuyor?
Vuruyorum oğlum.
Ananı ya.
Arkadaşlar ya. Knockout işte kötü abi, değiştirelim.
Tam temizlik yapalım, Edgar alacağım.
Edgar iyi oynar ha. Temizlik.
Ne olsun yani?
Arkadaşlar.
Temizlikte Daryl iyi gider.
Evet arkadaşlar. Ben de hazırım.
Kaç dakika oldu?
3 dakika olmuş arkadaşlar. Evet.
Bu arada like atın, abone.
Evet. Oo, çok kötü harita arkadaşlar. Arkadaşımdan baktım. Haritayı bir görün. Baksanıza, her yer çimle kaplı arkadaşlar.
Kötü değil de çok güzel ya.
Evet.
Ya mal, yerimizi belli ediyorum Poco. Mal bu ya.
Gerizekalı. Bu
Orospu çocuğu.
Öldürdüm ben bir tane adam. Ama ben de öldüm. Ben birisini öldürdüm bu arada.
Ananın a...
Bu arada bir puan da ben aldım ha.
Ama ya.
Bu arada bir puanı size ben aldım.
Oğlum adamda şey var lan, Tara var.
Öldürdüm. Allah, öleceğim. Hayır ya, Dynamike beni öldürecek.
Aa. Öndeyiz şu an.
Dynamike beni öldürecek.
Sen sıkmıyorsun ki mal.
Sıkıyorum.
Beni izle kanka.
Şimdi ben oğlum öldükten sonra geri gelebiliyoruz.
Bu arada ben Daryl'ım.
Evet, öldürdük. Ya ben onları öldürüyorum ama o beni öldürüyor ya. Gerizekalılar.
Ananı sikeyim.
Ayı var, ayı.
Oğlum sıkıştık araya sıkıştık.
Aa, sıkıştım. Sıkıştım, öldürdüm. İki kişi yok edildi.
Çok az, çok az. Ay ya.
Ben şuraya şey attım, haberim olsun. Buradan alabilirsiniz küçük.
Ya Dynamike'ın bir anasını sikeceksin.
Neden?
Çok çok inatçı.
Allah!
Mal kaybedeceğiz. İyi oyna.
Ya Dynamike. Dynamike senin amanın koyayım. Dynamike geride kal ya.
Ananı! O tekte berabere. Berabere.
Beraber arkadaşlar. Hayır, hayır, hayır.
İşte bu.
Kazandık. İşte bu.
Alnımın teriyle kazandı.
Ben öldürdüm oğlum, ne diyorsun?
Ben öldürdüm.
Evet işte böyle.
Ender. Ender.
Neyse sonunda.
İşte bu.
Ben savaşı değiştireceğim.
Daryl iyi kanka ama.
Bende Daryl yok ha.
Ben Tara alacağım ya.
Penny alacağım ben de. Tek kostüm mü alsam ya? Ay kostümsüz daha kötü ya. Kostüm.
Çık kanka.
Ben hazırım.
Ben de hazırım.
Evet. Bu turda kazanırsak. Evet, bu turda kazanırsak ben ne diyeyim artık. Dakika 6 oldu ya. 6 oldu, biz bir kere kazandık.
Ananız ya oğlum Crow var ya.
Ya biz ne yapacağız?
Crow zehirliyor bir de, o sıkıntı.
Evet. O zaman geride kalacağım ben. Şaka yaptım. Benim atışım uzağa gitmiyor ki çok. Ya hatta uzağa bile gitmiyor.
Şu Crow'u ben bir öldüreyim mi?
Öldür. Adamı buradan baskın yapacağım, dur. Hop hop hop. Aa!
Aa, ilk puanı ben aldım.
Evet. Ben öldürdüm aslında. Ama onu saymadı galiba. Ben boş yere sıkıyorum benim adam.
Ya kanka!
Ne?
Şu anda şey çok kötü. Evet. Crow çok kötü şu an bizim için.
Anne! Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Ya! En azından öndeyiz arkadaşlar. Ya ben bir kişi...
Ananın ya.
Tamam, ben buraya şey attım.
Uy öldürdün.
Ben mi öldürdüm?
Aferin.
Görmedim ben. Öl bakayım. Lan tekrar öldürecek.
Haha mal öldü.
Aa! <laughs> Oğlum 2 puan kaldı. O 1 puan.
Aa! Hani şeydi lan?
İşte be.
Koyduk.
Koyduk be. Yıldız oyuncusun lan, haberim olsun.
Ben mi?
Evet. Sensin aga. Evet. Şeye mi girsek? Hesaplaşmaya mı girsek?
Kanka bak 5500 olacağım.
Evet. Ben de 815'im şu an.
Ben de hazırım.
Ya dur dur. Ya vermeseydin oğlum. Karakter değişeceğim.
Ben çıkışa bas. Tamam. Ben Tara'yla kalacağım ya.
Ben Ross'u alacağım.
Rosa güzel, bende de var.
Aslında yüzün gösterdiğim videoları sildim mi?
Dur, sildim. Çünkü herkes dalga geçiyor.
Nasıl? Kim dalga geçti?
Geçtiler. Amına koyayım yazdılar oğlum. Engelledim bir de sildim o yüzden.
Allah onların başına bir şey getirir ya.
Ben de onların YouTube kanalını buldum. Amına kodumun çocuğu yazdım.
Engelledim seni.
Engellemedi. Ben engelliyorum. Oğlum ya adamlarda şey var. Bo var arkadaşlar. Görmedim ama.
Bir şey olmaz. Boğu'yu ben çok rahatlıkla yeniyorum.
Aa, Colt var ya.
Haha.
İlk puan kim aldı? İlk puanı? İlk puanı kim aldı?
Ben aldım galiba.
Adamların ta yerini bas. Kana gidiyorum arkadaşlar.
Aa.
Tamam.
Anne bekle, video çekiyoruz. Evet, ilk kanallarda da böyle olur.
Ananın ya. Sikerim ama.
Küfür etme aga, video gelmesi yayına. Ben kalkandayım. Öldürebilirim onu. Ya vursana Tara.
Ben vuruyorum oğlum.
Benim karakterim geride kaldı ya. Ay hep benim karakterim yüzünden.
Sikerim şimdi düşmanın amına koyayım. Ya oğlum ya. Hile yapıyorlar ya. Siktir git ya.
Oğlum tek vuruşla öldürüyor Colt. Böyle değil oğlum.
Oha amına koyayım.
Böyle değil aga. Aga hileyle yeniyorlar şu an.
Ananı sikeyim ya.
Delireceğim.
Ananı sikeyim.
Çok kötü. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı.
Ne zaman şunları bırakacaksınız?
Abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay.
Oyun oynayacaksınız.